Uzungöl'e geldik. Uzungöl'de bakalım şöyle bir turlayacağız. Arabamızı da şurada bir otoparka koyduk. Orayı da size gösteririm. Zaten burada yol kenarına araba koyma durumunuz yok. Trafik polisi geziyor, durdurmuyor. Zaten öyle bir sistem yapmışlar ki şöyle yollarda hep yani birilerinin önlerine denk geliyor ya da otellerin otoparklarını yapmışlar. Şimdi gelin hep beraber Uzungöl'ü gezelim. O meşhur fotoğrafın olduğu yer şu tepeden bir yerden çekiliyor yani. Şimdi şu tepeye çıkıp oradan da bakacağız. Şurada da seyir terası gibi bir yer var. Yine sis gelmeye başladı abi burada. Şöyle bir manzarası var. Böyle bir merdivenden çıkıp tepedeki seyir terasına çıkacağız. Böyle bir manzara. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Şöyle her yanı ayrı bir güzel. Burada o kadar merdiven var ki. Seyir terasına geldik. Buranın da böyle bir şöyle, bu da farklı bir açısı. Böyle buralarda alışveriş yerleri var. Burası cami. Resimlerde görülen böyle yöresel yerler var. Buralar alabildiğince pansiyonlar, oteller var. Buralarda böyle görebildiğiniz kadar pansiyonlar devam ediyor. Şimdi tepeye doğru gölün olduğu yerden asfalt bir yol var. Karavanı aşağıda bir otoparka bıraktık. Tepede bir yere çıkmaya çalışıyoruz ama bayağı bir yürümesi zor. Hava da Allah'tan serin, böyle sisli bir hava var bugün. Bu şekilde tepeye doğru çıkmaya çalışıyoruz Uzungöl'de. Tam böyle tepeye doğru çıkmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Uzungöl şu an şöyle altımızda. Şöyle biraz daha netleyelim. Evet. Uzungöl şöyle alt tarafımızda. Böyle buralarda yemek yemek, kahvaltı yapma yerleri var. En tepeye, zirveye çıkacağız. Bakalım eğer orada karavanı koyabilecek manzaralı bir yer bulabilirsek karavanı koyacağız ama burada bir arkadaşa sorduk da abi akşam üstü koy dedi. Gündüzleri buraya çok yoğun oluyor dedi. O yüzden bir bakacağız. En kötü şurada bir yer vardı işte. Oraya koyacağız. Şöyle bir manzarada karavanımızı park edip bir akşam yemeği yeriz manzaraya karşı. Bir de tepeleri deneyelim bakalım şansımızı. Yer var mı? Bir de rica edeceğiz. Büyük ihtimalle koydurmazlar ama şansımızı denemekte fayda var. Böyle en tepeye kadar çıktık. Şu an en tepedeki restoranın önündeyiz. Burada böyle restoranlar var. Şu an böyle geldik, buradan manzarayı seyrediyoruz.
Karavanımızı koyduğumuz o pansiyonun, otelin otoparkı da şurada bir yerde kaldı. Yaklaşık 2 saat boyunca yürüdük. Yani şu dolambaçlı yollardan geldik böyle. Epey bir yürüdük ya. Çok yorulduk. Burası da böyle çarşının içine indik. Böyle gidiyoruz. Epey bir trafik var burada. Şimdi karavanda yemek yapmak için bir şeyler alacağız. Buranın her yeri ekmeğimiz var mı?
Var var.
Ha?
Var.
Buranın ekmeği de güzeldir ha.
Burası neymiş? Şimdi Şeyhi El Mahmudi.
Ha? Bura Arap yeri. Şehen Mahmut yeri. Şimdi yiyecek bir şeyler aldık. Karavana bıraktığımız otoparka gidiyoruz. Arı kondu ya. Vallahi karavanla buraya gelirseniz manzarada bir yere koyma şansınız yok.
Ek aldığıma göre 3000 vermişim. Bir de 458 lira vermişim.
Vallahi ben iyi denk getirmişim yani. Koyduğum adam da iyi bir insana benziyordu sahibi. Anlaşırız dedi ama bakalım koyduk daha fiyat da belli değil. 30 lira falan dedi günlük de. Ve ben birkaç gün kalacağım. Bakalım ne diyecek. Öyle.
Giderlerden falan
Buralarda böyle küçük küçük pansiyonlar var.
yerine sistemde.
Karavanımı koyduğum yerde burası evin pansiyon diye bir yer var. Bunun otoparkını koydum. Şuradaki sandalyedeki dayının sanırım sahibi. Karavan burada.
Yakıtı da eksik girdi o zaman. Kışın girsin madem.
Anca buraya koyabildik. Burada takılıyoruz. Şimdi biraz alışveriş yaptık. Çarşıdan. Toplam 136 TL harcadık. Tabii biz fazla fazla aldığımız halde. Şu an o kadar malzeme atmamışızdır. Biz et aldık orada. Yaylada bol bol saç tava yapıyorlardı. Canımız saç tava çekti. Karavan olduğu için de biz de aldık burada. Saç tava yapıyoruz. Burada da çorbamız var. Şöyle çorbamızı yapıyoruz. Böyle birazdan 5-10 dakikaya pişecek. Yiyeceğiz. Epey bir yürüdük. Bizi yordu. Biraz dinlenmemiz lazım. Durduğumuz yer de çok güzel. Gelirseniz evin pansiyonu değil mi? Yani abi de çok iyi. Yardımcı oluyor. Hiç başka yere aramayın. Biraz böyle yerler dar falan, karavanla rahat edemezsiniz. Yani bizim olduğumuz yer çok rahat. Tavsiye ederim. Gelin. Biz yemeğimizi yiyelim. Yani çılgınlar gibi para akıtacağız ya.
100 lira.
Tabii 100 liramız var. 100 liramızı yiyeceğiz.
Tamam.
Artık çay mı içeriz, kahve mi içeriz bilmiyorum. Şu an çıktık. Gece hayatını görmeye geldik. Gece de yani çok sakin bir değil yani. Şehir gibi ya. Şu an karşıda şurada cami var. Caminin olduğu o tepelerde sis var. Hani hafiften bulanık görünüyor. Çok net görünmüyor. Burası da böyle. Ama gerçekten çıplak gözle çok güzel görünüyor şu an. Manzara var derenin kenarında. Bu dere boyu sürekli pansiyon ve otel var. Böyle yol boyu hala devam ediyor burası. Burada takılar var.
Hı. Çok güzel ev ha. Burada dere var. Yine şu karşıda pansiyonlar var. Buralar biraz daha sakin. 2 gündür yaklaşık yürüyoruz. Epey bir mesafe kat ettik. Yani çok yani yürüme mesafesi olarak bayağı bir zor. Hani arabayla daha yakın varırsınız da 3-5 dakikada. Yürüdüğünüz zaman epey bir zamanınızı alıyor. Arabayla gezerken de zorlanıyorsunuz. İşte park sıkıntısı var biraz buralarda. Ve burada yağmur da böyle şey yağıyor, böyle çise gibi. Hani eskiden kafelerde böyle seyretmek için su fiskeleri sıkarlardı ya. Aynı onun gibi böyle damla damla atıyor. Burada da Trap Park diye bir yer var. Burası da günlük 30 lira ücreti varmış. Zaten baz istasyonu da var burada. Burada da kalabilirsiniz. Burada hemen böyle gölün zaten şu karşısı şey Uzungöl. Şurası şöyle merkezi olan yerler zaten. Şu caminin orası merkezi yer. Burada da 30 liraymış günlüğü. Şurada mesela mavili bir bina gibi bir yer var. Orada tuvaleti var. Yani burada da karavana geldiğiniz zaman kalabilirsiniz. İşte bakın burada mesela logar giderleri de var. Hani böyle mutfak suyunu falan da akıtabilirsiniz. Yani böyle bir yer. Burası da böyle park alanı. Burası da belediyenin çay bahçesi. Bayağı bugün kalabalık. Bizim kaldığımız yer de iyi aslında. Böyle sanki böyle bir pansiyonda kalıyor hissiyatı veriyor.
Metre.
Şimdi aracımıza doğru gidiyoruz. Bugün de gezdik. Şurada mesela abinin kuru temizleme yeri var şurada. Burada da böyle karavanınıza geldiğiniz zaman şey yapabilirsiniz yani. Çamaşırınızı falan yıkattırabilirsiniz. Yine böyle karavanımızın yanına geldik.